Herkese selam arkadaşlar. Bugün koca ayak oyunu oynuyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Yeni bir oyun, yeni bir seri. İlk defa oynayacağım bu oyunu da her zamanki gibi. Hadi öyleyse başlayalım. Evet, bir, iki, üç diye bölümlerden oluşuyor. Birinci bölümden yeni oyun diyerek başlayalım. Tatlı bir karakteriz bu arada. Evet, yemek düşünüyor. Yemek bulacağız. Şu an oyun bize öğretiyor. Tamam. Böyle ve böyle yapınca ileri geri gidiyoruz arkadaşlar. Ama oyunun sesini kısmam lazım. Şu neymiş? Ayı var burada. Şurada soru işareti var. Ama şu an onlarla etkileşime geçemiyoruz. Yani geçebiliyoruz. Şöyle basalım bakalım. Burada ayı uyuyor arkadaşlar. Tamam. Şöyle rakuna bakalım. Merhaba dostum. Aç görünüyorsun. Kamp alanlarına gidip bir atıştırmalık kap. Burada eşyaları etrafa taşıyabilmen için bu sırt çantalarından birini al. Hem. Tabii ki de kırmızı alacağım arkadaşlar. İyi görünüyor. Kırmızıyı çok severim. Kırmızı renge bayılırım bu arada. Aa, yemeğimizi burada yiyeceğiz. Hiç yiyeceğin yok. Tamam. Anladım. Şimdi kamp alanına gidip yiyecek bulacağız. Aa, komandoymuş. Komando. Evet. Kamp sahasına girmene izin vere- verilmediğini biliyorsun. Tüm kampçıları korkutup kaçırırsın. Evet arkadaşlar, insanlar bizden korkup kaçtığı için izin vermiyorlar. Puf, o konuda endişe etme arkadaşım. Sadece sessiz ilerlememiz gerekiyor. Evet, sessiz sessiz ilerleyelim bakalım. Bu yiyecek kutusunu açıp içinde ne olduğuna bakalım. Açalım bakalım. Arkadaşlar şu an çok zor kontrolleri.
Şöyle aldık. Geri kapatalım. Anlaşılmasın. Burada güzel bir atıştırmalık var ama henüz onu yeme. Vahşi olacaktır. Beni takip et. Sana onun yemenin doğru yolunu göstereceğim. Biz baya baya böyle bu şekilde onu buraya masaya boşalt, sonra da ye. Kontroller çok zor arkadaşlar. Kontrolleri ayarlamam lazım. Aa, çok tatlı. <laughs> Çok tatlı yiyor arkadaşlar. Bayağı acıkmışız. Oha, kutusuyla yedi. <laughs> Vay canına, nasıl yiyeceğini kesinlikle biliyorsun. Ama karanlık olmaya başlıyor. Geri dönüp paydos edelim. Şimdi geri dönüyoruz arkadaşlar. Geri dönüyoruz. Beni takip et. Kontroller aşırı zor. Yönlendirdiğim tarafa gitmiyor karakter. Şşt, şuraya bak. Komando uyuyor. Bizi duymaması için sessiz ilerlememiz gerekiyor. Kocaman adımlarım var. Bu yüzden parmak ucunda yürümen gerekecek. Bizi görürse başımız büyük belaya girer. Bu yüzden alıştırma yapalım. Bence asıl o iş başında uyuduğu için başımın belaya girmesi lazım. Gidelim bakalım. Sessiz sessiz. Bu komando ileride çok canımızı sıkmaz umarım. Evet. Şimdi bayılmadan biraz uykunu al. Her gece seni evine geri taşımak zorunda kalmak istemiyorum. Ama bir bedel karşılığında taşırım. Bye bye. Bye bye. Evet. Uyumamız lazımmış. Evet. Neden girmiyor? Heh, girdik. Aa, kontroller çok zor arkadaşlar. Uyuyacak mısın? Evet, uyuyalım. Evimize bak. <laughs> Tablo ve soba dışında hiçbir şey yok. Gerçi koca Ayaz, başka ne olabilir ki? Yeni bir gün, yeni bir macera. Tamamdır. Evimizden çıkalım. Ben kontrolleri ayarlamam lazım ya. Evet, şuradan. Hmm. <laughs> Bu kitabın sahibi fakirlesi çizmiş üstünü, kendi adını yazmış. Yerim ya, çok tatlı. Giriş ayarları dersek. Hmm. Bunlar.
Nerede lan? Arkadaşlar ya. Benim bir şekilde ayarlamam lazım. Neyse şu oyunun sesini kapatalım arkadaşlar. Tamam. Bilemedim ya, çözemedim. Çok zor oynanılıyor. Evet. Ayının üstünde şey çıkmış. Ha, uyandı. Bize saldırmaz umarım. Samsquanch ayı büyük bir iyilik yapabilir mi? Samsquanch ayı kamp alanının artık yiyecek getir. Artık yiyecek getir. Ayı iyi bir fiyat karşılığında satın alır. Hmm. Ayının amacı buymuş arkadaşlar. Ayıya yiyecek getirdiğimizde ayıdan para alıyormuşuz. Getirelim. Bir bedeli varsa, bir karşılığı varsa neden olmasın? Şimdi artık yiyecek nerede olur? Çöpte olur. Çöpe bakalım. Bakalım. Soğan. Başka da bir şey yok. Tekrar kapatalım. Koca ayak da olsak çevreyi temiz tutalım. Şuradan şeye gidelim. Şuraya bakalım. Oo, burada bayağı şey var. Ama bunlar kendimiz için herhalde. Bunlar artık sayılmaz çünkü. Tekrar kapatalım şöyle. Başka nerede bulabiliriz? Şu tarafa doğru gidelim. Hmm. Aa, burada biri var. Ha, görecek bizi. Çok ses yaptık. Aa, bu bizi görüyor. Görme işareti çıkıyor. Hmm, burası saklanma yeri. Ah eyvah, biri geliyor. Umarım tuvalete girmez. Umarım. Oh, çok stres oldum şu an. <laughs> Kontroller çok zor arkadaşlar. Kontrolleri çözmem lazım. Ördek geliyor. Ördek ses yapar mı? Yapar bence. Ördeğin de gitmesini bekleyelim arkadaşlar. Kaz mı ördek mi artık neyse. O da bizi görünce ses yapabilir çünkü. Şöyle gidelim. Oo, bayağı bir saklanacağız anlaşılan. Şekerleme zamanı. Biri geliyor bu tarafa doğru. Kim geliyor?
Yakalanırsak ne oluyor acaba? Bir yap- yakalansak mı? Hadi bir yakalanalım. Yakalanınca ne oluyor acaba? Şurada da bir çöp kutusu var. Daha ne kadar bulacağız acaba? Onu anlamadım. Eyvah, biri geliyor. Tamam, başka bir şey yok burada. Çık. Geri dön, koş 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 koş. Herhalde bu kadar yeterdir ayı için. Aa, çalılara da saklanılabiliyormuş. Son anda saklandım arkadaşlar. <laughs> Son anda kaçtım. Neyse, bu detay güzel olmuş. Çalılara da saklanabilmemiz. Şu gazeteyi çok merak ettim de. Aa, kaç. Bu adamın nasıl yapacağız ya? Neyse. Şu ayıya götürelim ilk önce bir. dokuz altı. Hmm. Satalım ya. Aa, hepsini mi sattık? Aa, hepsini satmışız. Ben sadece çöpte bulduklarımızı sandım. Tüh, bize kalmadı. Kendi şeyimizi nereden göreceğiz peki? Açlık durumumuzu falan. Şurada mağazaya gidelim. Mağazada neler varmış bakalım. Ya oyun çok tatlı. Hmm, harita. Aa, harita. Hmm, buna bir şey ister misin? Harita mantıklıymış. Kürek hazine kazmalı olmak sağlar. Bunu olmak ister misin? Aa, hazine de işe yarayabilir. Gizli kalmadan konu- Hmm. Bunlar yani Bunların hepsi işimize yarayan şeyler aslında arkadaşlar. Ama bunlara birazdan zamanla gelelim. Şimdilik şu haritayı alsam mı ya? Bu haritayı bence alalım. En azından e, yakalandığımızda falan hemen eve seyahat edebiliriz. Şimdilik bunu bir alalım. Tamam. Diğerleri için de sonra geliriz. Şimdi gidip kendimize yiyecek bulalım arkadaşlar. Burada bir daha var mıdır acaba yiyecek? Yoktur bence, değil mi? Aynen yok. Şu adamı nasıl yapsak? Bu taraflara gidebiliyor muyuz? Yok, gidemiyoruz. Şu mantarları falan yok, alamıyoruz. Mesela şu yerdeki odunları keşke alıp adamın dikkatini dağıtabilsek. Mesela bu bu tarafa döndüğünde ya da şu tarafa döndüğünde. Tamam. Yaptık. Şunları geri kapatalım. Tamam. Eyvah, biri arkadan geldi. Şuraya saklanalım. Biri de tüfekle geliyor. Çabuk gidin ya. Oo, üçüncü kişi de geldi. Kötü oldu bu. Çok fazla insan var. O yüzden bir an önce para toplayıp kılık değiştirmemiz lazım. Son anda saklandık. Yok bir şey, yok bir şey. Git hadi git. Uf, arkamızdaki görüyor bu sefer. Ay, niye bu kadar çoğaldı ya? Bu kadar yoktu az önce. Hadi ya, of. Şu an çok sinir oldum.
Ha?
Ha, acıktık.
Yakalanınca ne oluyor acaba? Çok merak ettim şu an. Ama bu kadar insan varken ne yapacağız biz? Nasıl gideceğiz? Bir anda koşmaya başlasam ne olur acaba? Denesek mi? Şimdi yemeğimizi yiyelim. Bunlar da yemek de değil herhalde. Neyse, doyduk. Evet, güzel tatlış bir oyun arkadaşlar. Şimdilik burada bırakıyorum. İkinci bölümde görüşmek üzere. Ben şuraya da bakalım. Bu neymiş? Hmm, burada bir şey yok. Evimize gidelim. Birinci bölüm bu kadardı. Güzel tatlı bir oyun. İkinci bölüme, bölümde <laughs> görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.